Ondan sonra bir tane şey buldu. Bir tane yılan buldu. Yılanı kandırdı. Yılanın ağzına girdi. Yılanın ağzında cennete girdi. Sonra yılanın ağzından çıktı. Vay be! Nasıl bir Allah'mış ki cennetine giren çıkandan haberi yok.
فينا المقال قد اقتنى في مدحنا كل اليقين، صغنا بنا يعلو البناء.
Mesela Allah Azze ve Celle bize Adem Aleyhisselam'la şeytanın kıssasını anlatıyor. Biz ne biliyoruz? A, şeytan Adem'i kandırdı. Adem ağaçtan yedi ve cennetten kovuldu. Peki bu şeytan cennete nasıl girdi? Bu şeytan cennete nasıl girdi? Adem Aleyhisselam'a nasıl ulaştı? Bakın burası bize kapalı. Allah bize anlatmadığına göre demek ki o hak kısmına dahil değil ve bunu bilmenin bize hiçbir faydası yoktur. Şimdi bizim içimizden bazı akıllar demişler ki olmaz. Hani nasıl dersin başında bir örnek verdim ya, Allah hüccetini insanlara ikame edememiştir. Kendi şeyhi millete hüccet ikame edecek. Bizim aslımızda böyle ahmaklar olduğu gibi geçmiş dönemde de bazı ahmaklar vardı. Allah kıssayı güzel bir şekilde anlatamadı. Biz araya biraz montaj yapalım da bu kıssayı biraz daha güzel hale getirelim. Haşa ve kella. Allah'ın anlattığından daha güzel bir hal olabilir mi ki? Sen Allah'ın anlattığını beğenmiyorsun da araya montaj yapıyorsun, araya bir şeyler ekliyorsun. Örnek veriyorum size. Adam anlatıyor. Diyor ki şeytan cennetin kapısına geldi. Baktı ki cennetin kapıları kapalı. Ondan sonra bir tane şey buldu. Bir tane yılan buldu. Yılanı kandırdı. Yılanın ağzına girdi. Yılanın ağzında cennete girdi. Sonra yılanın ağzından çıktı. Vay be! Nasıl bir Allah'mış ki cennetine giren çıkandan haberi yok. Haşa ve kella. Bizim inandığımız Allah böyle bir Allah mı? Kendi cennetine girenden çıkandan haberi olmayan, kendi cennetinin sahibi olamayan bir Allah bize nasıl ilahlık yapacak? Bize nasıl Rablik yapacak? Örnek. Biz Adem kıssasından ne anlayacaktık? Şunu anlayacaktık. Şeytan öyle çok güçlü değildir. Varlığıyla seni saptıramaz. Seni saptırabilmek için çok çaba sarf etmesi lazım. Çünkü Allah sana akıl vermiş, Allah sana irade vermiş ve Allah sana netice olarak da ona uyarsan cehennemi, uymazsan cenneti vermiş. Hadi diyelim şeytana kandın, tövbe edersin kurtulursun. Adem Aleyhisselam tövbe etti kurtuldu. Sen de tövbe edersin kurtulursun. İyi de bu şeytan Allah'tan daha güçlü. Ben bir daha tövbe etsem ne olacak? Bir daha beni kandıracak. Bir daha yani Allah bile ona güç yetiremiyor da Allah'ın cennetine istediği zaman istediği şekilde girebiliyor. Allah'ın cennetine istediği zaman istediği şekilde giren bir adamla, bir varlıkla ben nasıl başa çıkayım peki? Ben başa çıkamam. Farkındaysanız araya sokuşturulan İsrailiyat benim Adem Aleyhisselam'ın kıssasından almam gereken mesajın önüne de engel oldu.